Evet çocuklar, bugünkü masalımızın adı Yavru Aslan. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde ormanda aslanlar yaşarmış. Ormanlar kralı aslanın birbirinden güzel dört yavrusu olmuş. Yavrularından üç tanesi dişi, bir tanesi ise erkekmiş. A- Anne aslan yavrularının hepsine büyük bir şefkat gösteriyor, hiçbirini diğerinden ayırmıyormuş. Ancak aslan kral bu şekilde davranmıyor, erkek olan yavruya daha çok ilgi gösteriyormuş. Bir gün anne ve baba aslan arasında anlaşmazlık olmuş. Kral erkek yavruyu yanına almış, anne aslan ile diğer yavrulardan ayrı bir yere götürmüş. Kral aslan küçük yavruya, "Bundan sonra sana ben bakacağım. Güçlü bir erkek aslan olacaksın ve ileride benim yerime bu ormanın kralı olacaksın," demiş. Yavru aslan bu durumdan hiç memnun olmamış. Oysa ki o anne ve babasının birlikte yaşamasını, kardeşleriyle birlikte olmayı istiyormuş. Bu yüzden babasına belli etmeden gizli gizli ağlıyormuş. Kral aslan, anne aslan ve diğer yavrularını uzaktan izliyor, durumlarına bakıyormuş. Gün geçtikçe diğer yavruların erkek aslana göre daha çabuk büyüdüklerini, çok daha hareketli ve mutlu olduklarını gözlemlemiş. Bu duruma bir anlam verememiş. Yavru aslana, "Oğlum, kardeşlerin senden daha çabuk büyüyor ve gelişiyor. Oysa ki ben sana onlardan daha iyi bakıyorum. Her gün taze et getiriyorum. Sen niçin onlar gibi büyümüyorsun ve sürekli bir köşede hareketsiz duruyorsun?" diye sormuş. Bu soru üzerine yavru aslan başlamış ağlamaya. Hem ağlıyor hem anlatıyormuş. Ben annem ve kardeşlerimden ayrılmak istemiyorum. Sizin beraber yaşamanızı istiyorum. Ayrıldığınız günden beri hep mutsuzum. Mutsuz bir hayvanın canı oynamak ister mi? Ayrıca ben daha çok küçüğüm. Benim et değil, anne sütü içmem gerek. Benim büyümem ve gelişmem için gerekli olan şey anne sütünde mevcut, demiş. Kral aslan yavrusunun ağlaması karşısında çok şaşırmış. Oğlum, sen çok şanslısın. Bu ormanın kralı olacaksın. Benim yanımda hiçbir hayvan sana zarar veremez. Rahat bir hayat süreceksin.
Yavru aslan, "Babacığım, beni sürekli korursan ben hayatın zorluklarını nasıl öğrenebilirim? Hayatın zorlukları ile baş edem etmeyi öğrenmem gerekli. Benim şu an en çok ihtiyacım olan şey anne ve baba şefkati, kardeşlik duygusu." Aslan kral hata yaptığını anlamış. Küçük aslanın başında yaşından beklenmeyen bu güzel sözleri onu çok etkilemiş. Ve anne aslan ile barışmış. Yavruların hepsine sahip çıkmış. Küçük aslan anne, baba ve kardeşleri ile birlikte güzel bir hayat geçirmiş. Çok iyi bir kral olmuş. Ormanların yeni kralı olduğunda herkes onun krallığı altında mutlu bir şekilde yaşamış. Evet çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımızın devam etmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle daha güzel, daha e, can alıcı, vurgulu, iyilik kokan hikayeler ve masallarla sizlerle birlikte olmayı ümit ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın çocuklar.